Merhaba değerli arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Ali Öğretmen'le yüzde yüz Kimya adlı YouTube kanalındasınız. on birinci sınıf tekrar testlerinde birinci ünitenin son bölümünü çekmek için karşınızdayım. yirmi üçüncü soruyu çözmüş, yirmi dördüncü soruda kalmıştık arkadaşlar. Evet, birinci ünitenin yirmi dördüncü sorusuna geliyoruz ve bu soruyu çöz-, çözerek e, birinci üniteyi bitirmeye çalışacağız. X, Y, Z elementlerinin periyodik sistemdeki grup numaraları sırasıyla şöyle yazayım hemen. X, Y, Z. iki A'ymış arkadaşlar. beş A'ymış, sekiz A'ymış. Evet, sekiz A diyor, soy gazmış bu. Evet, grup numaralı. Buna göre X elementlerinin, buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili ele, e, özelliklerinden hangileri en az ikisi için doğru e, olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi e, elektron dizilimi S iki ile sonlanması diyor arkadaşlar. S iki ile e, sonlanması. Şimdi nasıl yapacağız? S iki ile sonlanması iki A grubu. Diyelim ki bu e, nedir? Helyum olsun arkadaşlar. E, bir S iki. Şimdi beş A grubu e, diyelim ki bu da azot olsun. Hmm, bir S iki, iki S iki, iki P beş mi oluyor? Yok, iki P üç oluyor. Evet, beş A grubu. S-, şeye bakalım sekiz A'ya ya da bu buna o zaman şöyle olur. Tabii sekiz A grubunda Z sekiz A grubundaysa Z'ye helyum diyebiliriz. Tabii ki buna magnezyum diyebiliriz arkadaşlar. iki A grubundadır. Magnezyumun e, ya da berilyumun S iki ile biter. Helyumunki de S iki ile biter. sekiz A grubu ya bu da. bir S iki. Evet, sekiz A grubudur. S periyotları S iki ile sonlanması ikisinde de olabilir. Şöyle bunu tekrardan söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Yani olma ihtimali var mı diyoruz ya. Mesela bu berilyum olsun. iki A grubu dörttür. bir S iki, iki S iki olarak. Bakın S iki de S iki ile bitiyor. Bu da helyum olduğunu düşünelim arkadaşlar. sekiz A'da. Bu da bir S iki'dir değil mi? sekiz A grubu elementidir. Helyum da bir soygazdır. Bakın en az ikisi için doğru olabilir diyor. Bakın helyumla berilyum olursa bunlar e, X ve Z e, bu, bu kurala uyuyor. Doğru olabilir diye soruyor. Evet, doğru olabilir. P bloğunda yer alması arkadaşlar. E, bu sefer ne yapacağız? P bloğunda eğer e, beş A grubu azot olursa azot arkadaşlar yedidir. bir S iki, iki S iki, iki P üç. Doğru mu? Evet. E, bu da diyelim ki neon olsun arkadaşlar. Zaten orası P bloğudur arkadaşlar. Neon e, ondur. bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı. Doğru mu? P bloğunda evet olabiliyor arkadaşlar. Yani bu da olabilir. Bu şartı da sağlayabiliriz. Oda koşullarında gaz halde bulunması diyor arkadaşlar. Şimdi azot şöyle yapalım. Neon oda koşullarında gaz değil midir? Gazdır arkadaşlar. E, e azot azot da gazdır arkadaşlar. N iki de oda koşullarında gazdır. Havadaki e, Hava, havada yüzde yetmiş sekiz değil mi? yetmiş sekiz oranında azot gazı vardır. E, neon da e, gazdır oda koşullarında. O halde bu da sağlanabiliyor arkadaşlar. Üçü de sağlanabiliyor yani. Evet. Geçelim yirmi beşinci soruya. Evet. Elektron ilgisi gaz halindeki bir mol atomun bir mol elektron alması sırasındaki enerji değişiminin ölçüsüdür. Nedir? Elektron ilgisi olarak gösterilir. Evet arkadaşlar, gaz halindeki bir mol atomun bir mol elektron alması sırasındaki enerji değişimi. Bazı element atomlarının elektron ilgileri şöyledir diyor. Flor, evet, bir elektron alabilmek için eksi üç yüz yirmi sekiz kilojül bölü mol. Klor elektrona üç yüz kırk dokuz. Bakın elektron ilgisi görüyor musunuz? Flor yukarıdadır. Flor klor yer değişimi vardır diyoruz ya elektron ilgisinde. İşte yukarıdan aşağıya genellikle artıyor diyoruz ama flor klor yer değişikliği var. Bakın üç yüz eksi üç yüz yirmi sekize eksi üç yüz kırk dokuz e, elektron ilgisi, bunu tersten yazdığımızda. Berilyum arkadaşlar bakın burada artı iki yüz kırk, magnezyum e, elektron ilgisi artı yirmi bir kilojül bölü moldür. Buna göre diyor yargılarından hangileri e, doğrudur diyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Klor atomunun elektron ilgisi en büyüktür. Evet arkadaşlar, buradaki en büyük e, elektron ilgisi klor atomundadır. Birinci yargımız arkadaşlar doğrudur. Kesinlikle doğrudur. bir mol magnezyum atomunun bir mol elektron alması sırasında yirmi bir kilojül ısı açığa çıkar değil arkadaşlar. Ee, ısı yani gereklidir arkadaşlar. Buna enerji vererek ancak elektron bağlayabilirsiniz magnezyuma. Isı açığa çıkmaz. Endotermiktir. Bakın bu endodur. Bu da endodur arkadaşlar. Bu egzodur. Bu da egzodur deriz. Burada tam tersi bir şey var arkadaşlar. E, ikinci yargımız kesinlikle yanlıştır kıymetli arkadaşlarım. Üçüncü yargımız ise elektron ilgisi ısı alan veya ısı veren bir olaydır. Evet arkadaşlar bakın ıs, en, e, endotermik veya egzotermik olabilir. Bu da doğrudur. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. bir ve üç C şıkkını işaretliyoruz ve geçiyoruz yirmi altıncı sorumuza diyeceğim. yirmi, evet. Evet, yirmi altıncı sorumuz yok diyecektim. Birinci iyonlaşma enerjisi proton sayısı grafiği verilen ölçme Ö L Ç M E element atomlarının çekirdek yükleri ardışık sayı olup M atomunun elektron dizilimi iki P altı ile sonlanmaktadır. iki P altı hemen yazıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Neon muymuş bu? Neon ardışıksa arkadaşlar bu flordur.
yedi A bu oksijendir. Bu da azottur. beş A. Evet. O zaman ardışıksa arkadaşlar neondan sonra ee, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Bu da sodyumdur arkadaşlar. Sodyum. Evet, bu şekilde bulduk bunu. Bu flordur. Evet. yedi A. Burası yedi A. Burası sekiz A. Burası bir A. Burası altı A. Burası da beş A. Evet. beş, altı, yedi, sekiz, bir A. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yanlışı arayacağız. Kıymetli arkadaşlarım. Bakalım L elementi bileşiklerinde eksi iki artı altı yükselttirme basamakları alabilir. L elementi oksijendir. Yanlışı bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın. Oksijenden farklı bir altı A grubu elementi olsaydı, mesela kükürt olsaydı tamam olabilirdi. Ama oksijen bileşiklerinde genel olarak birçok bileşiğinde eksi iki değerlik alır arkadaşlar. Ancak buna oksit diyoruz. Ancak florla yaptığı bileşiklerde arkadaşlar, florla yaptığı bileşiklerde oksijen artı iki değerlik alır. Bakın e, O F iki. Burada o flor eksi birdir. Oksijen artı ikidir. Bir de peroksitler vardır arkadaşlar. Peroksitle, peroksitlerde alabilecekleri değerleri söylüyorum. Mesela hidrojen peroksit. Bakın burada eksi bir değerlik alır. Bir de birçok öğrenci arkadaşımın bilmediği çok ilginç bir değerlik şey vardır. Süperoksit dediğimiz. Süperoksitlerde oksijen, mesela bir tane söyleyeyim. Sodyum e, O iki. Sodyum oksit. Bakın arkadaşlar burada oksijen değerliğine bakın. Sodyum artı bir. Doğru mu? Oksijen burada iki tanesinin artı bir olabilmesi için eksi bir bölü iki değerlik alır arkadaşlar. Buna süperoksit denir. Oksijenin alabileceği tüm değerlikler bunlar arkadaşlar. Oksijen asla bileşiklerde altı artı altı değerlik alamaz. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır diyoruz. Ama biz yine B'ye bakalım. B, C, D'ye. E elementinin bütün değerlik elektronları S orbitalindedir. E elementi ne arkadaşlar? Değerlik elektronun bir A grubu, bir A grubu e, bir, yani S orbitali ile biter değil mi? N S bir. Doğru. Bu doğrudur. Ö, M ve E elementleri küresel simetri özelliğine sahiptir. beş A grubu arkadaşlar e, azotu yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P üç. Doğru mu? Küresel simetri. Başka? Ö'yü yaptık. M ne? M e, zaten soy gazların tamamı. Arkadaşlar zaten yaptık bakın küresel simetri. Başka E. E de S bloğunda bitenler ister tek elektron bulundursun ister çift elektron bulundursun. Arkadaşlar bu da küresel simetriye uyar. Yani C şıkkımız da doğrudur. Ö, L, Ç, M ve M elementleri periyodik sistemin P bloğundadır. Arkadaşlar beş, altı, yedi ve sekiz e, A grubu elementleri arkadaşlar P bloğunu gösterir. sekiz A olup P'de olmayan sadece helyum vardır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ee, Şeye baktığım zaman, E şıkkına baktığım zaman Ç elementi, Ç hangisi? yedi A grubu elementinin elektron ilgisi E elementinin atom yarıçapı en büyüktür. Arkadaşlar atom yarıçapı hangisinden büyüktür? Bakın burada hepsinin iki katmanı var. Bunun ise üç katmanı var değil mi? Sodyum on birdir. bir S iki, iki S iki, iki P altı, on, üç S bir. Doğru mu? Bunun baş kuantum sayısı e, kaç? üç. üç katmanlıdır arkadaşlar. Atom yarıçapı en büyüğü E'dir. Bu doğru. Elektron ilgisi de arkadaşlar e, en büyük florundur. Bu da doğrudur arkadaşlar. E şıkkı da doğrudur. Yanlış A şıkkıydı. Geçiyoruz arkadaşlar yirmi yedinci sorumuza. Kıymetli arkadaşlarım. Şimdi yirmi yedinci soruda bazı baş grup elementleri yani A grubu elementlerinin iyonlaşma enerjileri I E kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir. Her elementte değerlik elektronların hepsi uzaklaştırıldıktan sonra iyonlaşma enerjisinde çok büyük bir oranda artış görülür. A grubu için. Değerlik elektron sayısı grup numarasına eşit olduğuna göre değerlik elektron sayısı grup numarasına eşit olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun ikinci, üçüncü ve dördüncü iyonlaşma enerjisi olmadığına göre arkadaşlar bu bir, birinci periyot bir A grubu elementidir. Bu hidrojendir. Burada da vermemiş arkadaşlar. Bu da nedir? Helyumdur arkadaşlar. Burada bu da lityumdur. Lityumdur. Burada hepsi dolu. Beşinci iyonlaşma enerjisi var mı yok mu? Onu bilemiyoruz arkadaşlar. Beşinci iyonlaşma enerjisinin olup olmadığını bilmediğimiz için bununla ilgili bir yorum yapamıyorum. Z ile ilgili bir yorum yapamıyorum arkadaşlar. Ama gruplarına bakabiliriz. Bu bir A grubudur. Bu iki A, sekiz A grubudur. Bu bakın isterseniz buradan da kontrol edebiliriz. beş yüz yirmi yedi bin üç yüz. Bakın görüyor musunuz? dört katından fazla arkadaşlar. Bir A grubu elementidir. Buna bakalım. dokuz yüz diyelim. iki katı. Evet. Bakın bin yedi yüz yedi katı neredeyse arkadaşlar. Bu da iki A grubu elementidir. Tamam mı? iki A grubudur. Bu da ee, ne diyebiliriz? Bu da arkadaşlar e, helyum dedik. sekiz A grubudur. Şimdi bu hidrojendir. Hidrojen. Hidrojen biliyorsunuz bir A grubundaki tüm elementler alkali metal olmasına rağmen hidrojen bir ametaldir. Ee, helyum sekiz A grubu elementidir arkadaşlar. Ee, S bloğunda olmasına rağmen sekiz A grubu elementidir arkadaşlar. Ee, e, lityum bir A grubu elementidir arkadaşlar. bir A lityum ve metaldir. Bu da iki A grubu elementidir arkadaşlar. iki A grubu elementi hangisidir? Diyelim ki berilyumdur ya da magnezyumdur olabilir. Fark etmez. Evet. Neyi? Doğruyu arıyorduk. L ve Z aynı grupta bulunur. L ve Z.
Arkadaşlar L bir A grubu elementi, Z ise iki A grubu elementi. Bir kere bu yanlış. T üç A grubunda bulunur. T'ye ne dedik arkadaşlar? bir A grubu. Bu da yanlıştır. Kıymetli arkadaşlarım, doğruyu arıyoruz. Z'nin değerlik elektron sayısı dörttür. Z hangisi? Z'nin değerlik elektron sayısı iki A'da olduğu için ikidir arkadaşlar. Bu da gitti. L'nin atom çapı T'ninkinden küçüktür. L'nin atom çapı T'ninkinden küçüktür. E zaten ikisi de bir A olduğuna göre bu yukarıda, bu aşağıdadır. Yukarıdan aşağı atom yarıçapı artar. Yani yukarıdaki L'nin atom yarıçapı T'ninkinden kesinlikle küçüktür. D şıkkı doğrudur. Doğruyu bulduk. M iki A grubunda bulunur diyor. M'ye baktığımız zaman arkadaşlar sekiz A demiştik burada. Helyum sekiz A grubunda bulunur demiştik. Soy gazdır yani. Ee, o halde bu da yanlıştır. Doğru seçeneğimiz ne oluyor? Ee, D Denizli şıkkı oluyor ve son soruya geçiyoruz. İlk ünitenin son sorusuna bakalım. Evet, bir atomun molekül bir atomun moleküldeki veya iyonik bileşikteki yük sayısına yükseltgenme basamağı denir. Evet, teşekkürler. İyon yükü sadece iyonik bileşiklerdeki iyonların yükü için kullanılabilir. Evet arkadaşlar, yükseltgeme basamağı ise iyonik bileşiklerdeki iyonların ve moleküler yapıdaki atomların yükleri için kullanılabilen daha geniş bir kavramdır. Yükseltgenme basamağı. İyon yükü diyor moleküller için kullanılamaz, sadece iyonik bileşikler için kullanılır. Ama yükseltgenme basamağı hem iyonik bileşikler için hem de diyor moleküler bileşikler, yani kovalent bağlı bileşikler için kullanılabilir. Buna göre diyor aşağıdaki bileşiklerin hangisi için hem iyon yükü hem de yükseltgenme basamağı kavramı kullanılabilir diyor. Arkadaşlar biz burada iyonik bileşik arayacağız. İyonik bileşiği bulmak için bizim basit bir yolumuz vardı. Arkadaşlar ametal atomları yazıyorduk. Job, Hasan, flor, klorun burnunu ısırdı. Değil mi? Bunun dışında başlayan bir element varsa o iyonik bileşiktir. Bakın azot, hidrojen moleküler, karbon, hidrojen, oksijen, hidrojen moleküler, yani e, kovalent bağlı. Su, H iki O, hidrojen ve oksijen burada var. Moleküler, karbon tetraklorür, karbon ve klor burada var. Bu da moleküler. Bakın alüminyum en baştaki elemente bakın arkadaşlar. Cop Hasan'da var mı? Yok. O zaman ikinciye bakmanıza gerek yok. Zaten bir bileşikte ale, e, metal varsa arkadaşlar, bu ki metaldir. Metal varsa ikinci e, o, o bileşikte kesinlikle ikinci element e, ne diyebiliriz? Ametaldir diyebiliriz. Metallerle metaller e, bağ yapmazlar biliyorsunuz. Sadece metalik e, fiziksel bir bağ yapabilirler ya da alaşım denilen karışımlar yapılır. Alüminyum oksit arkadaşlar bu iyonik bir bileşiktir. Burada oksijenin aldığı değerlik eksi iki, alüminyum aldığı artı üçtür. Hem iyon yükü hem de yükseltgenme basamağı cümlesini bu bileşik için kullanabiliriz diyoruz. Arkadaşlar on birinci sınıf birinci ünite Birinci kitap birinci ünite burada bitti. Umarım beğenmişsiniz. Beğen tuşuna basmaya korkmayın. Ee, lütfen yorum yapın. Ee, eksiklerim varsa bildirin. Ee, kendimi geliştireyim sizin için. Ee, ve beğendiyseniz arkadaş gruplarınızda da paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, ikinci ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.